Geri Medel.
Hayır hayır, gerçek bir ismi olmasın. Gerçek ismi olmasın. Siz götünüzden uydurun bir isim. Kevin olsun ismi. Soy ismi ne olsun?
Budak.
Kevin Kutlay mı? Kevin Zamzibar. Kevin Kevin Zabzi var mıydı? Neydi?
Zortingen yap.
Zabzi var, Zabzi var. Oyuncu nerede oynasın? Hollanda'da oynasın. Netherlands. Sol kanat oyuncusu olsun. Ee, yirmi dört yaşında olsun. Tamam mı? Hollandalı yirmi dört yaşında sol kanat. Ligi de ne olsun biliyor musunuz? Ligi de Ligi de ne olsun? Bekle şimdi. Ligi ne olsun? Yok. Belçika Ligi olsun. Belçika Ligi. Belçika Ligi.
Abi orayı sol kanat yazma, o sik gibidir, onu bir düzeltsene ya.
Tamam mı? Şimdi bak, bütün şeyleri yazdık. Şimdi bakın arkadaşlar. Nasıl bir dolandırıcılık içerisinde olduğumuzu size anlatıyorum. Şimdi bu lavuk hangi takıma gelsin? Fenerbahçe'ye gelsin. Fenerbahçe scout ekibi böyle bir lavuğu buluyor, izliyor canlı. Tamam mı? Canlı izliyor, takip ediyor. Bütün raporlarını bir sene boyunca tutuyor. Ve o sezonun sonunda bu oyuncuyu almak istiyor. Bu oyuncunun da menajeri var. Menajeri de yine vatandaşı Hollandalı. İsmi ne olsun? Ee, ne olsun? Hollandalı. Ne ismi olur? Marsu Marsu
Plami.
ee, Marsu Plami.
<laughs>
Tamam mı? Menajer bu lavuk, menajer. Bu herifin menajeri bu. Tamam. Bak yavaş yavaş gidiyorum, tam oturtun bak. Adamın menajeri.
Şimdi
Hocam önemli.
şimdi bununla ilgilenen scout ekibi
Bir ikidir. Üç değil.
bir yerde bunlardan bir tanesi ötüyor. Tamam mı? Böyle bir adam alacağız diyor. Şartlarını soracağız diyor da bu lavuğu bulamıyoruz diyor. Marsupilami'yi. Haber gidiyor birine. Kime gitsin haber?
Kime gidiyor haber?
Menajer, Türk menajer. Menajer, Türk, Kürt veya Arap da olabilir. Menajer ee, Ediz Siksa var. Şimdi buna haber gitti mi? <clears throat> Haber bu lavuğa gitti. Bu lavuk bunu arıyor. Marsupilami'yi. Amına koyayım. Bunu bulmak çok zor bir şey değil bu arada hani. Bunu bulabilirsin. Diyor ki sen bu oyuncudan ne kadar istiyorsun diyor. Bu oyuncu kaça çıkar buradan diyor kulübünden. Lavuk diyor ki ikiye çıkar. Maaş diyor beş yüz bin euro. Yok diyor sen ikiyi siktir et, sana üç vereceğim ama ben beş alacağım. Bu lavuğu beşe getireceğim ben sana. üç, sen iki istiyorsun sana üç vereceğim. iki de ben yalayacağım. beş yüz de almayacak, bir milyon euro alacak diyor bu. Oyuncunun Türkiye haklarını sen bana ver diyor sadece. Türkiye haklarını alıyor sadece oyuncunun. Bak şeye bak. Ya, transferlerin yüzde doksanı böyle oluyor bu arada ha. Ya buna, buna, buna ulaşmıyor kimse. Bunu arayan yok. Buna ulaşan yok. Bu Trabzonspor'un son transferi dört yüz bin maaşı aldığımız Christ Ina ona bilmem ne, onun direkt kendi menajerine ulaşıldı. İnşallah vurulmam bu şey yüzünden, çünkü bu orospu çocukları zengin oldular böyle şeylerde. Bak şimdi. Şimdi bu Türkiye haklarını aldı mı? Fenerbahçe'nin başkanı kim? Fenerbahçe dedik de zan altında bırakmak gibi oldu. Fenerbahçe olmasın bu. F B e, ne olur? E, Fatsa Birlik olsun. Fatsa Birliği'nin başkanı da
Ya Gökhan Spor olsun. Gökhan Spor ya.
Fatsa Birliği'nin başkanı da Temel Dağ Deviren. Dağ Deviren. Buna diyor ki bu. Başkan diyor bunu diyor beşe çıkarırız o. yedi sekize çıkarırdık ama bu lavuğu diyor. Bu çocuğu ben tanıyorum menajerini diyor. Ulaştım diyor. Türkiye hakları da bende zaten bu oyuncuyu. Nereden buldum bilmiyorum ayakları yapıyor. sekizde ama ben sana altıya bu lavuğu çözerim diyor. Başkan diyor ki <laughs> getir lan bunu. Deli çılgın bok. Getir lan hemen. Onu öyle bağlıyorlar. O menajer de menajerlik ücreti de var, tamam mı? O, o Türkiye haklarını da üç haftalığına falan veriyor. Onun bir şeyi var. üç hafta falan veriyor, tamam mı? Bu menajer payı da alıyor. Edis Siksa var. E bir de bunun Marsupilami'si var. Marsupilami de parayı alıyor.
Bu oyuncu da Kevin Zapzi var da ulan diyor benim de bonserviste iyi görünecek zaten diyor. Maaşın bir kısmı da bir yerlere gidiyor. Al Trabzon, Trabzon diyorum. Türkiye'de transferler tam olarak böyle işliyor. Bu. Hiçbir farkı yok. Tamamen senaryoyu çiziyorum size. Hep böyle oluyor. Ya kardeşim biraz aklınız izanınız olsun. Ben size soruyorum. Neden sürekli Türkiye hakları Türkiye'den birinde bu futbol, bütün futbolcuların? Ya siz nereden biliyorsunuz oğlum bu futbolcuları ya? Kimsiniz oğlum siz? Felipe Augusto'yu nereden tanıyorsunuz? Kimle nasıl bir iletişim kurdunuz da bunun Türkiye haklarını alıyorsunuz ya? Sen ne tanırsın lan Cicaldau'yu? Bu herif ne bilir lan Cicaldau'yu? Edis Six'e var. Çöpçünün teki bu. Salağın teki İngilizce biliyor. Bir şey, birkaç tane dil biliyor. Lan Trabzonspor'dan fazla geliri var bu adamların. Bak yemin ederim size ya. Bunların bunların gelirleri bütün futbolculardan daha fazla. Hepsininki. Zaten Türkiye'de üç tane var.
Ha, doğrudur abi.
Heh. Anladınız mı şimdi dönen dalgayı? Güzel anlattığımı düşünüyorum. Teşekkür ederim. Bunu da öyle hiçbir yerde bulamazsınız. Bu hizmettir, bu hizmet.